Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hürmetler, saygılar. Arkadaşlar görev yapacağız Allah'ın izniyle. Bugün yeni görevler geldi arkadaşlar. 17 sezonun 6. haftası arkadaşlar. Bir görev yapalım arkadaşlar. Bu haftanın bir görevini yapalım sizlerle. Arkadaşlar klasik modda tek bir maçta 5 düşman öldür. Arena tek bir maç 12 üzeri leş al. 2 silah arkadaşı maç tamamla. Hepsi basit aslında, kötü değil. Klasik modda gösterirken 4 düşman öldür. Klasik mod 8 hava yardım aç. Oo, 8 hava yardımı. Zorlar. Klasik modda skala 20 düşman öldür. Arkadaşlar bunun en kolayı, bak mesela şurada klasik modda araç sürerken sürekli toplam 30.000 metre mesafe kat et. Bu basit arkadaşlar ve 125 veriyor. Neyse biz yukarı gidelim, 150'ye bakalım. Şu arenada tek bir maçta 12 üzeri leş al. Şunu deneme yapmaya çalışalım arkadaşlar. Arenayı açalım. Allah'ın izniyle şöyle arenayı açalım. Tamam, arena açtık. Başlayalım. Ya Allah bismillah. Ya herro ya merro. Ya bize gömecekler ya biz onlara gömeceğiz. O ne lan? Oğlum tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir resim lan? Bu koyacak bir resim bulamadın mı? Şimdi <clears throat> oyun bir yüklensin. AKM ile bu iş olmaz arkadaşlar. O zaman nasıl yapacağız? Güzel silah bulmadan bir leş alamayız arkadaşlar.
Team match, let's go.
Şöyle M4'ümüzü alalım ve yolumuza devam edelim.
The blue team has scored for the first time!
Cover me! Nice shot!
Öl lan.
Reloading!
Oğlum çok yakın mesafe.
No mercy! Expired!
Yakın mesafe, yakın mesafe.
Cover me! Target down!
Hop lan, ne oldu? Arada bizi gevdi.
Dead!
Yat kardeş yat.
Expired!
Lan nasıl gördün sen onu ben? Konteyner arkası.
Hakkı.
Oğlum nasıl gördü lan bizi o adam?
The blue team is in the lead.
Target down! Nice shot! Enemy down! No mercy!
Killing spree for the blue team!
Expired! Reloading!
Oğlum ne oluyor?
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win!
Ortalık karıştı arkadaşlar ya. Ne oluyor oğlum? Herkes kim kime dumdum. Gidin sakin sakin çatışın lan.
Kill!
Senin pusuna da sana da. <clears throat>
Blue team victory!
Arkadaşlar günün ilk maçı, elim soğuk olduğu halde günün ilk maçı ve win görevlerde görevi de yaptık Allah'ın izniyle.
Vurmuş.
Şöyle gösterelim. Yallah bismillah. Arkadaşlara beğeni atalım. Herkesin emeği var. Lan lan ne oldu? Pardon pardon pardon, şöyle gönder, şöyle gönder. Tamam. Al diyelim. Arkadaşlar göre günün ilk maçı ve ilk görevini yaptık. Kapat yeter. Devam et diyelim. Arkadaşlar uzun tutmayacağım videomuzu. Kısa olsun ve öz ve net olsun. Görev videosudur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim.